Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan nasıl motor yapılır onu göstereceğim arkadaşlar, tekerlekli. Arkadaşlar şimdi ilk başta parçaları gösteriyorum. Dur bir dakika. Ee, bakayım. Arkadaşlar sekiz adet bundan lazım. sekiz adet koyalım. Ondan sonra iki adet bundan lazım. iki adet de bundan. Yine iki adet bundan. Ee, bir de bunlar. Bunlar olmasa da ortasında şöyle şunların geçebileceği şey de olur. Ben bunları kullanıyorum. Bundan da iki tane. Bundan da iki tane. Bu tekerlekleri. Şimdi yapımına başlayalım. Şimdi ilk başta bunu yapalım. Bir tane, iki tane olması lazım bundan. Şimdi yapıyoruz. Şöyle aldık. Ondan sonra yanına koyduk. Şöyle bu dört şeyi üstüne koyuyoruz. Şöyle. Altına da aynı şekilde şöyle. Böyle. Sonra üstüne ikilik şundan koyuyoruz. Siz direkt dörtlü koymayıp altılı varsa direkt altılı koyabilirsiniz böyle. Ben böyle koyuyorum. Aşağı tarafı da aynı şekilde. Tamam. Bu bitti. İki tane olacak bundan. İki tane olacak şekilde. Ee, tamam. Şimdi e, tekerlekleri yap. Dur ya da onu sonra yaparız. Bir dakika. Şimdi bunun yapımına geçelim. Arkadaşlar bunu alıyoruz. Üstüne bunu koyuyoruz. Tam ortasına. Bu üç tam üç olacak şöyle. Ondan sonra bir de şu ikiliyi alıp tam ortasına şöylemesine koyuyoruz. Şöyle. Arkası şöyle olacak. Üstüne bu gelecek. Tamam. Ondan sonra şu bir tanesini alıyoruz. Şu. Şöyle koyuyoruz. Tüm üstünü kaplayacak şekilde. Öbürünü de aynı şeyi yapamıyoruz. Arkadaşlar nasıl yapıldığını unuttum. Dik.
Ha, hatırladım, tamam. Heh, şöyle. Şöyle yapıyoruz her ikisini de. Ondan sonra bunu alıp böyle koyacağız. Şöyle olacak. Şöyle olacak. Bir dakika arkadaşlar. Çözmeye çalışıyorum. Tekerlekler araya değil. Yok. Altına bir kat daha olması lazım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle üstündekileri çıkartıyoruz. Ee, ondan sonra bunu altına şöyle şeyler takıyoruz. Bir de böyle bir şey yapıyoruz. İki tane olacak burada. Toplam üç. Üstte de bir tane yine. Ondan sonra bunları koyuyoruz. Şöyle. Ben yapayım, size göstereceğim. Böyle yapıyorum. Böyle. Böyle yapıyoruz. Buralarını da böyle koyuyoruz. Şöyle bir şey olması lazım. Bunun şey, o büyük şeyi ilk başa takıyoruz. Şu iki tane şey olanlar. Ama bunun olması mecbur, yani bu delikli olmaları mecbur. Ondan sonra şöyle yapayım. Bir tane tekerleğimizi alıyoruz. Yani şunu ilk başta ayıralım. Bunu ayırmamız gerekiyor. Ondan sonra bir dakika. İlk ön tekerleği yapalım. Şu ama şurası olması lazım şöyle.
Başka bir tane bulabilirseniz olur. Şöyle geçiriyoruz. Bakın. Büyük tarafı böyle gelecek. Arasına tekerleği sokuyoruz. Soktum. Şöyle. Tamam. Diğer tarafına da aynı şeyi yapıyoruz. Şurasına. Yaptık. Böyle oldu. Şimdi bunları geriye birleştiriyoruz. Bir dakika. Çıkarttım bunu. Takacağım şimdi geri. Ve yaptık. Evet arkadaşlar, böyle bir motor oldu. Gidebiliyor. Şöyle sürebiliyorsunuz. İçine adam koy, koyabil, koy, koyarak yapmayı da videosunu istiyorsanız şey yorumlara yazın. İçine bir tane küçük bir adam koyabilmesini istiyorsanız. Yani koyabilmeli videosunu istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle. Bay bay.